Sedat abi tamam ama zaman olmasa randevu vermezdi.
Sağ olasın abi.
11.30'da başka randevusu var.
Saat.
Çocuklar siz de hoş geldiniz. Çünkü geldiniz, bizi onurlandırdınız.
Siz kusura bakmayın.
Allah razı olsun.
Sağ olsun başkanım.
Biz biliyorsunuz siyasi partilerle devamlı dirsek temasındayız. Onların bilgi görüşleri, tabii ki bizim de onlara olan bilgi görüşlerimiz. Her zaman birbirimize lazımız.
Muhakkak evet.
Bu memleket hepimizin hep beraber istişare halinde en azından esnafımızın sorunlarıyla alakalı içimizde esnaf olan arkadaşlarımız da var zaten. Biliyorsunuz 2 senelik bir zor bir dönemden geçtik.
Zor bir dönemden geçiyoruz, evet yani.
Biliyorsunuz biz güveniyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti insanlarıyla, esnafıyla, tüccarıyla kuvvetlidir. Biz bu zorlukların da inşallah hep beraber üstesinden geleceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı günler bizi bekliyor inşallah Allah'ın izniyle.
Temennimiz öyle tabii ki. İnşallah.
Birlik seçimi olmadı herhalde.
Nasıl?
Birlik seçimleri oldu mu?
Birlik seçimlerimiz daha olmadı. Mayıs ayının ilk haftalarında herhalde tahminim oluyor senin de bildiğin.
Hayırlı olsun.